Evet arkadaşlar, şimdi telefonunuz günlük hayatta çok tozlanıyor, pisleniyor biliyorsunuz. Buralarına kir kaçıyor. Ondan sonra diyorsunuz aa benim telefonumun hoparlörü bozuldu. Ses az geliyor. Aslında ses az gelmiyor. Buraya tozlar birikiyor. Ondan sonra ne oluyor? Duyamamaya başlıyorsunuz. Ya diyorsunuz kulağımda problem var ya diyorsunuz telefonda problem var. En sonunda diyorsunuz ki telefonumda problem. Ben hemen bir telefoncuya gideyim. Arkadaşlar telefoncuya gitmeden önce şöyle bir temizlik seti alın. Önce şöyle telefonunuzun tozlarını güzelce temizleyin. Sonra arkadaşlar şuradaki aparatları görün. Burada bunun ilacı var. Böyle hoparlör temizleme şeyi var. Şu da ekrandaki böyle kılcal tüyleri temizliyor arkadaşlar. Minimum bakım. Bu da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şarj giriş yerine bir şey giriyor ya. Buradan böyle sokuyorsunuz. Bak bak tozları alıyorsunuz arkadaşlar. Bu bunlar için. Cüzi bir maliyette bunu alırsanız arkadaşlar, telefoncuya gitmeden evvel bunu alırsanız dediğim gibi hem ekranınızdaki tozları temizlemiş olursunuz, hem de hoparlörünüzdeki kirleri, pasları temizlemiş olursunuz, hem de şarj giriş yerlerindeki kirleri, pasları dezenfekte etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi siz direkt telefoncuya giderseniz aa bunun hoparlörü değişecek, şarj girişi değişecek, o değişecek, bu değişecek. Arkadaşlar öyle şeylere ihtimal vermemek için şöyle cüzi miktarda bir temizlik seti alın. Siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım. Kapat.